Selamlar hepinize. elli üçüncü ünitede verb ing dediği konu, yani gerund konusunu işleyeceğiz. Şöyle bir konu var, kısaca anlatayım. Infinitive or gerund şeklinde. Infinitive fiilin yalın hali demek, to ile kullandığımız to ve fiilin yalın hali. Gerund dediğimiz ise fiile ing eki getirdiğimiz hali. Peki ne olunca biz bunları yapmamız gerekiyor, ona bakacağız. Öncelikle buradaki ing kesinlikle bu present continuous, past continuous ile ilgili bir şey de, yani tense ile ilgili bir durum yok ortada. Bunu yapmamızın sebebi İngilizce'de iki fiil yan yana gelmez. O yüzden bir fiilden sonra tekrar bir fiil geliyorsa o ikinci fiili isme çevirmemiz gerekti. Yani I enjoy reading. Enjoy de bir fiil, read de bir fiil. Okumayı severim anlamında. Burada asıl fiilimiz enjoy'dur. Bu bir fiil artık. Okumayı ise Türkçe'de de olduğu gibi isme çevirmiş oluyoruz. Yani onu severim demek gibi okumayı severim şeklinde kullanıyoruz. Bazı fiillerden sonra herhangi bir kuralı yok. Sadece bazı fiillerden sonra gelen fiillere ing eki getirilir isme çevirmek için. Bazı fiillerden sonra gelen fiillere ise to getirilir. Mesela to read şeklinde. Ama enjoy'da bu I enjoy reading şeklinde yapılır. Çoğunlukla like, love, hate, enjoy. Bunlardan sonra ing eki getirilir ama bazı durumlarda to da getirebileceğiz. Onu ileriki ünitelerde ekstra olarak işleyeceğiz. Ama şimdi bu ünitede işleyeceklerimiz, göreceğimiz fiiller sadece kendisinden sonra gelen fiile ing eki getirilen fiillerden bahsedeceğiz. Bu gerund konusu oluyor. Örneklerini vermiş, bakalım. I enjoy reading, yani okumayı severim. Not I enjoy to read diye kullanmış. Başka şöyle bir yapı da var. Enjoy veya başka bir fiil to read şeklinde de yapabilirsiniz. Bu infinitive konusu. Ama bizim burada yapmamız gereken gerund, yani enjoy fiilinden sonraki fiile ing eki getirmemiz gerekiyor. Would you mind yapısında da aynı şekilde. Would you mind sakıncası olur mu, zahmet olmazsa gibi anlamları var. Would you mind closing the door? Yani kapıyı kapatmanın sakıncası olur mu? Zahmet olmazsa kapatır mısın anlamında. Would you mind yapısından sonraki fiile de ing eki getiriyoruz. Diğerinde Chris suggested going to the cinema. Sinemaya gitmeyi teklif etti, önerdi. Suggest kelimesinden fiilinden sonraki fiile de ing eki getiririz. Bunları nasıl çalışabilirsiniz? Tek tek kağıda yazabilirsiniz. Bu fiillerle ilgili cümleler kurabilirsiniz. Şunu yapmayın ama. Gerund fiiller şunlar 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 ezberledim. Infinitive'ler şunlar şunlar ezberledim. Böyle bir şey sakın yapmayın. Çok anlamsız olur. İki gün ezberlersiniz. Üçüncü gün kalmaz. Yapmanız gereken şey bu fiillere bakın. Google'dan daha fazlasını da bulun. Hangi fiiller varmış ve bunlarla ilgili cümleler kurmaya çalışın. Herhangi bir tense olabilir. Simple present'ta kullanın, past'ta kullanın. Böyle farklı farklı bugüne kadar öğrendiğiniz yapılarla, modal'larla da olabilir. Herhangi bir yapıyla bu şekilde fiillerin ardından gelecek fiillere ing eki getirerek cümleler kurmaya çalışın. Burada üç tanesini vermiştim.
After enjoy, mind and suggest we use ing, not to şeklinde. Bunlardan sonra ing eki getiriyoruz. Ama şey değil, yani enjoying değil. Bu fiillerden sonra gelen fiillere ing eki getiriyoruz. Başka bazı fiiller de vermiş. Burada çok kelime de öğreneceğiz bu arada. Some more verbs that are followed by ing. Ing ile takip edilen, yani ardına ing gelen diğer başka fiiller. Stop, durmak, durdurmak anlamında. Finish, bitmek, bitirmek. Recommend, tavsiye etmek demek. Consider, dikkatlice düşünmek demek. Thinking biraz daha böyle derin düşünme hali gibi aslında. Dikkate almak, düşünmek anlamında. Admit, kabul etmek demek. Deny, reddetmek. Avoid, bir şeyden kaçınmak demek. Risk, Türkçedeki riske etmek anlamında. Imagine, hayal etmek. Fancy ise normalde süslü anlamında bir kelime aslında. Ama I don't fancy diye kullanırsanız şurada gördüğünüz gibi I don't fancy going out this evening. Yani aslında istemiyorum, hevesli değilim anlamında. Fancy'nin yanında açıklamasını da yapmış. I'm not enthusiastic about it. Enthusiastic yani hevesli, istekli demek. İsteğim yok, hevesim yok anlamında. Şimdi tüm cümlelere tekrar bakacağız. Anlamlarını yine söylerim. Suddenly, aniden demek. Suddenly everybody stopped talking. Bir anda herkes konuşmayı kesti, durdurdu. There was silence, yani sessizlik vardı. Stopped talking şeklinde. Stop'tan sonra ing. İkincisinde I'll do the shopping when I finish cleaning the flat. Yani finish asıl fiilim, bitirdikten sonra, yani bitirince ya da temizlemeyi bitirince shopping yapacağım. Alışveriş yapacağım anlamında. Temizlemeyi, cleaning temizlemeyi anlamı katıyor. Bitirdiğimde anlam katıyor. When I finish şeklinde. Üçüncüsünde he tried to avoid answering my questions. Dikkat edin. Burada aslında iki tane fiil var. Try to avoid şeklinde. Try'dan sonra ing de kullanılabiliyor, to da kullanılabiliyor. Anlamları çok değişiyor. Daha sonrasında anlatacağım. Burada bir gerund infinitive yapı görüyorsunuz. Özür dilerim. Infinitive yani to'lu ve fiilin yalın hali demek. Try'dan sonra I tried, he tried to avoid diye kullanıyorum. Avoid'den sonra da isim haline getirmem gerekiyor. Aslında ikisini de isim haline getirdim. He tried to avoid answering my question şeklinde. Özet geçeyim bunu. Burada üç tane fiil vardı. İlk başta yanlış söyledim sanırım. üç fiil vardı. İkisini isim haline getirdim. Ne demek peki? He tried to avoid answering my question. Sorumu cevaplamaya kaçınmaktan, e, cevaplamaktan kaçınmaya çalıştı. Asıl fiil çalıştı. He tried kaçınmaya, cevaplamaktan kaçınmaya diye. Yani bu fiilleri artık isim haline getiriyoruz. Cevaplamaktan kaçınmaya, mek mak eki getirince Türkçe'de e, o artık isim haline geliyor ya, aslında aynı mantık. Ama try'dan sonra to'la isim yapıyorum. To avoid şeklinde. Avoid'den sonra ise ing ile isim yapıyorum. Answering şeklinde.
Ve diğerinde bu cümleye bakmıştık aslında. I don't fancy going out this evening. Bu akşam dışarı çıkmaya hevesim, niyetim, isteğim yok anlamında. I don't fancy verb ing şeklinde gidiyor. Diğerinde have you ever considered going to live in another country? Hiç başka bir e, ülkede yaşamaya gitmeyi düşündün mü? Consider going şeklinde yapıyoruz. Have you ever considered going to live in another country şeklinde yapmış. Dikkatlice, e, dikkatlice değil mi? Derin derin düşünmek anlamında consider. Think'in biraz daha derin anlamı var. Ve son cümlede they said they were innocent. Innocent masum demek. Masum olduklarını söylediler. They denied doing anything wrong. Yani inkar ettiler. Yanlış bir şey, herhangi bir yanlış bir şey yaptıklarını inkar ettiler. Deny doing şeklinde gidiyor. Yani deny verb ing şeklinde. Bir de bunun olumsuz hali var. Bu cümle çok önemli. Dikkat edin. The negative form is not ing. When I'm on holiday, I enjoy not having to get up early. Şimdi bu cümle ne demektir? I enjoy not having to get up early. Normalde have to get up early erken, erken kalkmak zorunda olmak. Have to zorundalık. Erken kalkmak zorunda olmamayı seviyorum anlamında. Eğer ki bunu I don't enjoy deseydi iki şekilde de yapabilirsiniz cümleyi. Not'ı oraya da koyabilirsiniz. Buraya da anlam çok değişir. I don't enjoy having to get up early deseydiniz erken kalkmak zorunda olmayı sevmiyorum demiş olurdunuz. Burada ise seviyorum ama ne yapmamayı? I enjoy seviyorum not having to get up early şeklinde. Yani burada aslında anlamından bahsetmiyor. Enjoy'dan sonra fiile ing eki geliyor. Eğer ki bunu not'la yapıyorsak bu fiilden sonra, yani isimden önce diyeyim daha doğrusu. Yani fiille isim arasına not'ı getirmeniz gerekiyor. I enjoy having to not değil, I enjoy not having to get up early. Eğer ki not'ı buraya getirseniz I don't enjoy derseniz çok farklı bir anlam olur. Sevmiyorum demiş olursunuz. Burada ise erken kalkmamayı seviyorum anlamında bir cümle. Ve B bölümünde bazı phrasal verb'ler vermiş. Phrasal verb'ler şunlar. Bir fiil var, yanında da bir prepozisyon var. Anlamlar çok değişiyor. Give vermek demek mesela ama give up bırakmak demek bir şeyi. Kesmek, bırakmak anlamında stop diye vermiş. Put off ertelemek demek. Delay until later. Daha sonrasında geciktirmek, ertelemek anlamında. Bunları daha sonrasında çok işleyeceğiz. Burada anlatmak istediğimiz şey we also use ing after. Yani bunlardan sonra da bunlardan sonra gelen fiillere de ing eki getiriyoruz. Mesela give up smoking çok geçer. Sigara içmeyi bırakmak gibi. Put off blah blah. Go on or carry on. Continue demek. Yani devam etmek demek. Keep or keep on. İki şekilde de kullanılıyor. Do something continuously or repeatedly. Durmadan yapmak demek. Yani sözüm kesip duruyorsun gibi bir cümle gördüm şurada. You keep interrupting when I'm talking. Konuşurken sözümü kesip duruyorsun. Yapıp durmak anlamında bir anlam. Normalde keep saklamak demek. Ama keep veya keep on aynı zamanda yapıp durmak anlamına da geliyor.
Örnek cümlelere bakalım neler vermiş. I've given up buying newspapers. Yani gazete satın almayı bıraktım. Perfect tense'te bir cümle bu arada. I've given up şeklinde. Satın almayı bıraktım derken. I don't read them anymore diye devam etmiş. Artık onları okumuyorum. You shouldn't put off telling him what happened. Ne olduğunu ona anlatmayı ertelememelisin. You shouldn't put off telling şeklinde. You need to tell him now demiş. Diğerinde Catherine doesn't want to retire. Retire emekli olmak demek. Emekli olmak istemiyor. She wants to go on working. Dikkat edin. Want to diye kullanıyorum. Go on da bir fiil, work da bir fiil, want da bir fiil. Şimdi diğer bu try'li cümlede olduğu gibi asıl fiilim burada want. Want da infinitive yapıda kullanılır. Yani want to diye kullanırız. O yüzden want to go on diye kullanıyorum veya wants to go on. Sonrasında go on'dan sonraki fiile de ing eki getirmemiz gerekiyor. She wants to go on working or to carry on working. Yani çalışmaya devam etmek istiyor anlamında. Tekrar söyleyeyim. Çalışmaya devam etmek, go on kısmı devam etmek, wants to istiyor anlamında. Bunu böyle şey düşünmeyin. Öf hangisine to getireceğim, hangisine ing getireceğim diye değil. Karşınıza cümleler çıktıkça ben şu an sadece size anlattığım için böyle kurallarına bakıyorum. Yoksa cümle kurarken he, dur want'tan sonra to'ydu, işte go on'dan sonra ing'di diye böyle kurallarla cümle kurmuyorum tabii ki. Siz de o duruma geleceksiniz ama çok fazla okumanız, dinlemeniz, yani bu cümlelere maruz kalmanız gerekiyor. Öyle ezberlemekle olmuyor. Sadece şu an için bir temel olması açısından bunu bu şekilde anlatıyorum. Sonrasında you keep interrupting when I'm talking. Bunu söylemiştik. Ben konuşurken, when I'm talking, ben konuşurken beni e, sözümü kesip duruyorsun. Interrupt sözünü kesmek demek. Burada da kesip duruyorsun anlamında veya you keep on interrupting diye kullanabilirsiniz. Keep veya keep on aynı şey. Ve sonrasında farklı bir yapı daha var. With some words you can use the structure verb plus somebody plus ing. Ne demek bu şimdi? Normalde verb ing diye kullanmıştık. Mesela put off, telling, giving up, buying. Şimdi burada someone getireceğiz veya somebody aynı şey. Birini getireceğiz bu araya. Nasıl? You can't stop people doing what they want. Normalde şöyle yaptık. You can't stop doing dedik. İşte yapmayı bırakamazsın gibi. Durduramazsın veya. Burada ise insanların bir şey yapmasını durduramazsın. Yani onun bunun yapmasını, hayal etmesini gibi şeylerden bahsederken, başka birinin bir şey yapmasından bahsederken kimse eğer bunu fiil ve diğer fiil arasına alıyoruz. Yani stop ve doing arasında people'ı getiriyorum. You can stop people doing what they want. İnsan, insanların yapmak istedikleri şeyi yapmasını durduramazsın. Ya, ya da istedikleri şeyi yapmasını durduramazsın anlamında bir cümle. Burada people diye vermiş. Burada George diye vermiş. Dikkat edin, bunları da object pronounlarla kullanıyoruz. Burada mesela her diye vermiş. Bu her onun anlamındaki her değil, onu ona anlamındaki her. Eğer ki mesela she yerine he olsaydı him diyecektik. His demeyecektik. Yani object pronoun'u kullanacaktık.
Şimdi diğer cümlelerine bakalım. I can't imagine, hayal edemiyorum. I can't imagine George riding a motorbike. Yani George'un motorbike kullanmasını hayal edemiyorum. George'u atarsam buradan I can't imagine riding a motorbike dersem kendimden bahsetmiş olurum. Motorbike kullanmayı hayal edemiyorum. George'un kullanmasını hayal edemiyorum derken işte o zaman araya bu George giriyor. Diğerinde did she really say that? Bunu gerçekten söyledi mi? I don't remember her saying that. Her'ı atsaydım eğer I don't remember saying that deseydim bunu söylediğimi hatırlamıyorum demiş olurdum. Onun söylediğini hatırlamıyorum demek için I don't remember her saying that şeklinde kullanıyoruz. Son cümlede ise biraz daha farklı bir anlam var. Sorry, sorry to keep you waiting so long. Normalde keep'i biz işte yapıp durmak anlamında görmüştük. Burada ise bu bir yapı diye düşünebilirsiniz. Wait beklemek demek, keep waiting derseniz bekletmek demiş olursunuz. Cümlenin anlamı ise şu. Uzun süre seni beklettiğim için özür dilerim anlamında. Keep you waiting yani seni beklettiğim için. Burada you'yu ekstra olarak eklememiz gerekiyor. Ve diğerinde çok konu var burada. Çok detayları var. When you talk about finished actions, yani finished actions bitmiş eylemlerden bahsederken you can say having done, having stolen, having said şeklinde. Yani yapımız eğer ki bitmiş bir eylemden, geçmişteki bir şeyden bahsediyorsak diyelim, having verb three şeklinde kullanıyoruz. Normalde şimdi örnek üst, üstünden gideyim. They admit derdim. Mesela şu anda kabul ediyorlar. They admit stealing the money diye kullanıyorduk. Yani admit stealing şeklinde ing ile kullanıyorduk. Bitmiş bir olaydan bahsediyorsam stealing demek yerine having stolen şeklinde kullanıyorum. Yani ing'yi have'e getirip sonra bu fiilin üçüncü halini almam gerekiyor. Bundan korkmayın. Sınavlarda karşınıza çıkabilir ama bunun yerine aynı şekilde bunu da kullanabiliyorsunuz. Yani they admitted stealing the money diye de kullanabilirsiniz. Ne demek? Parayı çaldıklarını kabul ettiler demek. İlk cümlede ise yine parayı çaldıklarını kabul ettiler. Sadece eskiden çalmışlar. Olay bitmiş. Bunu ifade etmek için isterseniz bu yapıyla kullanabilirsiniz ama şart değil. Burada da söylüyor. But it's not necessary to use having done. Ama having done kullanmak şart değil. They admitted stealing the money. Bu da eskiden olmuş bir şey. Admitted kabul ettiler. Zaten eskiden kabul etmişler. Parayı çaldıklarını kabul ettiler. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Diğerinde I now regret saying that. Eskiden söylemiş. Regret pişman olmak demek. Şimdi bunu söylediğime pişmanım anlamında bir cümle veya pişman oluyorum gibi. Pişmanım Türkçe'de çünkü pişman şey e, sıfat anlamında ama burada fiil olarak kullanılıyor İngilizce'de. I'm regret demiyoruz yani pişmanım derken hani hastayım gibi değil. Pişman diye çeviriyorum Türkçe ama fiil olarak kullanılıyor İngilizce'de. O yüzden I'm değil, I now regret saying that şeklinde. Bunu söylediğime şu an pişmanım. Veya I now regret having said that. Daha önce söylediği için having said diye de kullanabilirsiniz.
Ve son bölümde other structures are possible with admit, deny, suggest and recommend. For example, you can say. Diğer yapılar da mümkündür bu fiillerle. Hangi, nasıl yapılar? They denied that they had done anything wrong. Bunu böyle kullanmaya hiç gerek yok. Kolayı bu aslında. They denied doing anything wrong demek yerine bu kısa hali. Burada iki ayrı cümle gibi kullanıyorsunuz. They denied that, e, inkar ettiler ki they had done anything wrong. E, yanlış bir şey yaptıklarını e, inkar ettiler. Normal bir cümle olarak kullanabilirsiniz. Simple past tense bir cümle, bir şeyi inkar ettiler. Ondan da önce yapılmış bir şeyden bahsedildiği için past perfect kullanıyor. O yüzden they had done diye kullanıyoruz. Ama bu yapıya bence hiç gerek yok. Bu çok daha kolay. They denied doing anything wrong diye devam edebilirsiniz. Diğerinde mesela Chris suggested that. That olsa da olur olmasa da, o yüzden paranteze alıyor. E, suggested that we go to the cinema. Yine aynı anlamda sinemaya gitmemizi teklif etti, önerdi. Onun yerine Chris suggested going to the cinema çok daha mantıklı. Sonuncusuna da bakalım. I recommend that you travel by train. Böyle bir yapı evet var ama çok kullanmaya gerek yok. Trenle seyahat etmeni tavsiye ederim anlamında. Onun yerine I recommend traveling by train, by train şeklinde kullanabilirsiniz. Bu gerund yapısıydı. Bununla ilgili alıştırmalar elbette ki yapacağız. Fazlasını bulursanız siz de yapın. Bulduğunuz vardır, yapamamışsınızdır, anlamını anlamamışsınızdır cümlenin. Yorumlara yazabilirsiniz, cevap vermeye çalışıyorum. Bundan sonrasında da verb to yapısına bakacağız. Yani bu fiillerden sonraki fiillere ise başına to gelecek. Bunları da infinitive diyeceğiz. Bunlardan sonra artık böyle hep kelimelerle gidiyoruz. Çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.